Arkadaşlarım, herkese kolaylıklar diliyorum. Evet, böyle şöyle bir 10-15 gün arası bir ara verdik ve çalışmalarımıza şimdi kaldığımız yerden devam. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sağlam bir genel kültür ve sağlam bir güncel bilgiler çalışması var. Yaklaşık 40 civarı bilgi sizinle paylaşacağım. İyi seyirler diliyorum. 2020 yılındaki Dağlık Karabağ Savaşı'ndaki Ateşkes Antlaşması'na hangi ülke arabuluculuk yapmıştır? İnsanın burada Türkiye diyesi geliyor ama arkadaşlar cevap Türkiye değil Rusya. Üstelik bu bir kurum sınavında çıktı arkadaşlar. Seçeneklerde Türkiye'de vardı ama cevap Türkiye değildi değerli arkadaşlarım. Uyanık olmakta fayda var. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Machu Picchu Antik Kenti hangi ülkededir? Şimdi bu Machu Picchu Antik Kenti birçok kurum sınavında çıkmış arkadaşlar. Mülakat sorularında da çıkıyor. Direkt gördünüz mü işaretleyin gitsin Peru. Birkaç tane popüler eser ve eşleştirme yaptık. Ola ki sınavlarda gelirse diye arkadaşlar. Brandenburg Kapısı Almanya, Zafer Takı ve Eyfel Kulesi Fransa, La Sagrada Familia Bazilikası İspanya, Golden Gate Köprüsü Amerika, Big Ben Saati ve Westminster binası da yine bizi İngiltere'ye götürüyor değerli arkadaşlarım. Hemen sayfamı çeviriyorum ve devam. 2020 Tokyo Yaz Olimpiyatlarında Türkiye en fazla sayıda madalyayı hangi branşta kazanmıştır? Şimdi 2020 Tokyo Olimpiyatları ile ilgili Mete Gazoz, Buse Naz Sürmeneli, Ferhat Arıca gibi gibi kişileri birazdan ayrıca vereceğim. O ayrı. En çok madalya kazandığımız branş karate branşı ve yine farklı kurum sınavlarında gelmiş arkadaşlar. Ve bu dönüp dolaşır KPSS'de önünüze çıkar ona göre. TRT, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu tarafından 2020 yılından itibaren kullanılan slogan hangisi? Şu an ekranlarda görüyorsunuz zaten. Özü sözü insan. Bu arada arkadaşlar TRT'nin anayasal anlamda geldiği, ortaya çıktığı anayasa 1961 Anayasası. Eğer RTÜK deseydik, Radyo Televizyon Üst Kurulu deseydik o 82 ürünüdür. TRT 61 ürünüdür. Benzer bir nokta, üniversiteler 61 Anayasası'nın ürünüdür. Anayasal anlamda. YÖK ise Yüksek Öğretim Kurumu ise o da 82'nin ürünüdür. Evet, AA Anadolu Ajansı'nın sloganı arkadaşlar. Evet, 6 Nisan 1920'de Atatürk, Halide Edip Adıvar Yunus Nadiler'in kuruluşuna öncülük ettiği Anadolu Ajansı'nın sloganı da şudur. Anadolu Ajansı söylüyorsa doğrudur diye sloganıyla şu an devam ediyor. Türkiye'nin diğer ülkelerle dostluğunu geliştirmek, Türk dilini, kültürünü, sanatını korumak için 2007'de kurulan yapı ya da kurum arkadaşlar Yunus Emre Enstitüsü ki bu kurum daha önce KPSS'de yine bir kere yoklandı. Kurum sınavlarında da defalarca çıkmıştır. Dikkatinizi çekerim. Ne diyoruz değerli arkadaşım? Türk milli takım formasını hem basketbol hem de futbol alanında giyen ilk ve tek sporcumuz kimdir?
Kimdir arkadaşlar? Can Bartu hem basket hem de futbolda milli takımda oynamış. Orhun yazıtları hangi hayvan şeklindeki kaideler üzerine yerleştirilmiştir? Kaplumbağa. İvedilikle hatırlatmakta fayda var. Orhun yazıtları Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına yazılmıştır. Tonyukuk kendi kitabesini kendisi yazıyor. Kültigin ile Bilge Kağan'ın kitabesini hükümdar ailesinden Yolluk Tigin yazıyor. Bir taraf Göktürkçe, diğer taraf Çin'in isteği üzerine Çince yazılıyor. Günümüzde Moğolistan'ı Ulan Batur şehrindedir. O bölge TİKA tarafından restore edilmiştir, koruma altına alınmıştır. TİKA da devletimizin önemli bir kurumu. Ve yine değerli arkadaşlarım 2. Göktürk Devleti'ne aittir. Yani Kutluk Devleti'ne aittir. Bir siyasetname, bir nutuk örneğidir aynı zamanda. Grand Slam 4 büyük tenis turnuvası nerelerde yapılmakta? Şimdi ekranlarda spor bültenlerinde sürekli görüyoruz. İşte Wimbledon turnuvası derler mesela, değil mi? Avustralya açık, Fransa açık, teniste bu kavramlar kullanılıyor. Amerika açık, bir de Wimbledon açık tenis turnuvası yani İngiltere. Avustralya var, Avusturya değil, Avustralya, Fransa, Amerika, İngiltere var. Mesela bu bir sınavda çıkmış. Değildir'e İspanya koymuşlar ki gerçekten de çok ciddi bir çeldirici olabilir. Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bakın soruya dikkat, en kalabalık ülkeyi sormadık. O zaten Çin. En kalabalık Müslüman ülke Endonezya arkadaşlar. 2020 Tokyo Yaz Olimpiyatlarında Mete Gazoz okçuluk alanında altın madalya aldı. Buse Naz Sürmeli boks branşında altın madalya aldı ve Ferhat Arıcan kardeşimiz de jimnastikte bronz madalya aldı. Yalnız Ferhat Arıcan kardeşimizin şöyle bir özelliği var. Olimpiyatlarda ilk kez jimnastik alanında bir Türk jimnastikçi madalya almış oldu. Arkadaşlar mangala eski, çok eski kültürden ta Orta Asya'dan var olan günümüze taşınan bir oyun. Mangala ve minyatür sanatı UNESCO somut olmayan miras listesine dahil edildi ki yine farklı kurum sınavlarında da gelmiş. Dolayısıyla bize gelme ihtimali, KPSS'ye gelme ihtimali çok yüksek. 2022 Avrupa Kültür Başkenti Novi Sad, Sırbistan'ın bir şehri. 2022 G20 dönem başkanı Endonezya. Bakın iki yerde Endonezya bilgisi verdik. 2022'nin G20 dönem başkanı, bir de en kalabalık Müslüman ülke olarak da Endonezya önümüze geldi. Türkiye'ye ait temsilciliklerin de içinde bulunduğu Türkiye binası Amerika'nın hangi şehrindedir? Biliyorsunuz çok yakın bir zamanda siyasi liderler tarafından açılışı da gerçekleştirildi. Türkiye nerede arkadaşlar? New York'ta. Birleşmiş Milletler neredeyse o da orada. Aklında öyle kalsın, New York. Birleşmiş Milletler'in genel merkezi New York'ta. Pinokyo. Hepiniz okumuşsunuzdur. Hangi ülkenin edebiyat eseridir diye bir kurum sınavında çıkmış arkadaşlar. İtalya. İtalya.
The Beatles rock grubunun 1980 yılında New York'ta uğradığı saldırıyla hayatını kaybeden üyesi kimdir? The Beatles rock grubunun hayatını kaybeden üyesi John Lennon değerli arkadaşlar. Yine kurum sınavlarında gelmiş. Amerikalı boksör Muhammed Ali Clay hangi savaşı protesto ettiği için lisansı ve pasaportu iptal edilmiştir? Hangi savaş arkadaşlar? Vietnam Savaşı ki bu çağdaş Türk ve dünya tarihi sorularında KPSS'de hani son 3 soru var ya değerli hocam. Orada da arkadaşlarımızın önüne yine daha önce tarihte gelmiş ona göre. Leonardo da Vinci'ye ait Mona Lisa tablosu hangi şehirde sergilenmektedir? Paris'te arkadaşlar. Paris'te Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Dünyanın en kalabalık şehri. Bak, dünyanın en kalabalık ülkesi Çin. Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi Endonezya. Dünyanın en kalabalık şehri ise Tokyo kıymetli arkadaşlar. Almanya Başbakanları hangi ünvanı kullanır? Şansölye. Ekranlarda hep duyuyoruz değil mi? Şu ankinin ismine pek alışamadık ama Merkel'i, Alman Başbakanı Merkel'i herkes bilir. Şansölye Merkel derdiler. E-Türkiye veya E-Devlet Kapısı hangi kurum tarafından yürütülmektedir? Şimdi bu soru bir kurum sınavı sorusu ve insanın Ulaştırma Bakanlığı diyesi geliyor. Maalesef seçenekleri onu da koymuşlar ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına bağlı bir ofis var. Dijital Dönüşüm Ofisi. İşte bu E-Devlet Kapısı işlemlerini o yürütüyor arkadaşlar. Dijital Dönüşüm Ofisi. Tamam. NASA tarafından 17 Temmuz 2020'de fırlatılan ve 21 Şubat 2021'de Mars'a ulaşan keşif aracı, işte bunun telaffuzu Perseverance mı oluyor, nasıl oluyorsa <laughs> siz anlamış gibi yapın arkadaşlar. Hemen yeni kağıda bakalım. 2022 Avrupa Birliği dönem başkanları. Eskiden ÖSYM bu formatta soruları çok sorardı. Son birkaç yılda biraz es geçiyor bu anlamda. Fransa ve Çekya nasıl oluyor? İlk 6 ay, ikinci 6 ay muhabbeti. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa arkadaşlarım. Sirtaki dansını dünyaya tanıtan, şu Yunanların meşhur dansı var ya. Yunan şarkıcı yazar Mikis Theodorakis hayatını kaybetti değerli arkadaşlarım. Öyle çok uzakta bir tarih değil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kitabını burada sorduk. Daha Adil Bir Dünya Mümkün adlı eseri var. Diriliş şairi, aynı zamanda Monna Rosa, Şah Damar adlı eserleriyle tanınan şairimizi sorduk. Sezai Karakoç değerli arkadaşlarım. Bu gerçekten önemli ve bilinmesi gereken, muhtemelen de KPSS sınav sorunuzdur. Sezai Karakoç. UNESCO 2022 Dünya Kitap Başkenti Guadalajara, Meksika. 2021-2022 Süper Lig sezonunun adı Ahmet Çalık sezonu oldu. Biliyorsunuz ekranlardan. Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası da Aydın'ımızın Söke mevkiinde açıldı arkadaşlar. Peki, umarım faydası oldu değerli arkadaşlarım. Yeni çalışmalarımız devam edecek. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalınız.